Selamünaleyküm. Merhaba Muharrem abi.
İyidir.
Şşt. Gel. Gel gel.
Ne var oğlum? Hayrola ne var?
Şşt. Tahtakale'den geliyorum. Muharrem abinin o derdine derman getirdim şipşak.
Sen ne dersin be?
Ne getirdin be?
Aa, erkek mi kapı abi?
Yanlışım varsa düzeltin ama Muharrem abi bunu hayatta içmez.
Hatta hepimizi bir güzel döver inceden.
Hı hı.
Oğlum akıllı olun. Öyle direkt vermeyeceğiz ki.
Ya nasıl vereceğiz?
Çayına karıştıracağız şipşak. Ruhu bile duymayacak.
Ha, bak bu olur vallahi. İlker bir çay versene.
Abi ama...
Ver be oğlum hadi.
Hadi be oğlum ver. Aa, hayret bir şey ya.
Hadi.
<laughs> Oğlum şahane olacak. <laughs> At at.
Oğlum bir tane daha at be Rüstem. Yanlışım varsa düzeltin ama bu Muharrem bir tane kesmez.
<laughs> Oğlum elini korkak alıştırma be oğlum. Birkaç tane daha at. Doldur şipşak.
At abi at at.
Doldur.
Oğlum bir şey olmasın.
Yuh, öldüreceksiniz adamı be.
Oğlum bu kadar haptan sonra Muharrem abinin gerdiği aralıksız bir hafta sürer şipşak. <laughs>
Hadi verelim şunu.
Tamam tamam hadi şeker. Al yürü yürü. <laughs>
Muharrem abi bir çay iç. İyi gelir abi.
Daha yeni içtim. Batıracak mısınız beni? Para veririz bu çaylara beyler. Babamızın çay bahçesinden toplamayız. Allah Allah.
Aa!
İlker aç bakayım şu demliğin kapağını.
Ne yaparsın be Muharrem abi?
Aa!
Geri boşaltırım be. Ziyan olmasın diye.
Sakın sakın yapma.
Sakın yapma abi. Yapma.
Siz oğlum siz ne oluyor?
Yok bir şey. Yani senin içmen için değil mi?
E, tabii abi.
Yani sen iç diye şipşak.
He.
Allah Allah. Ne kadar çok severmişsiniz beni. Gözlerim yaşardı. İlker bardakları doldur, herkese çay ver bakayım hadi.
Ne?
Buyurun müdür bey içeride.
Buyurun.
Bu ne?
Milli piyango bileti.
Hani nerede?
Ya burada, burada, burada. Heh.
Efendim tencerenin altına yapıştı da korktuk. Yırtılır diye size getirdik.
He.
Doğru yapmışsınız.
Heh. Heh.
Kızım çekiver.
Aa!
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
E, sağ olun.
Tencere, tencere.
Hoşçakalın.
İyi günler. İyi günler.
Tencere al.
Şimdi bankaya bunu nakde çevirmeye.
Hadi. <laughs> Sağ olun.
Hoşçakalın.
Şunlara bak. Nasıl da içerler keyifle çayları.
Bunların hepsi var ya birazdan. Aa.
Rıza hepsinin başının altından çıkıyor bunlar.
Ne yapayım be?
Bana müsaade, benim bir eve uğramam lazım.
Şimdi hatırladım, benim de bir eve uğramam lazımdı.
Aa.
Ee, yanlışım varsa düzeltin ama birazdan mahalle inleyecek, inleyecek.
Benim de eve gitmem lazım.
Ne olur be? Çayını içen kalkar eve kaçar. Deli değil mi bunlar be? Bu var evde.
Öyle deme Muharrem. Evde şenlik var şenlik. Ben bir koşu eve gideyim. Bekle beni Nadiye'm, bekle beni.
Ee, Muharrem abi yaşadın. Dokuz ay sonra mahallenin nüfusu ikiye katlayacak.
Sen de ikametgah paralarından köşeyi dönersin şipşak. Ee,
Ne dersiniz be? Hiçbir şey anlamam.
anlarsın.
Boş ver. Sen pek çakmazsın bu mevzulardan. İnce iş.
Aldınız mı parayı Uğurcuğum?
Aldık ana aldık. Bir çanta dolusu hem de. Bak bak.
Bu para bize ömür boyu yeter nene.
Ay ciddi mi? Para mı dolu onun içi?
Vallahi be ala be.
İnanmazsa bak.
Bak.
Hop.
Paralar paralar.
Zengin olduk Kısmet Hanım, zengin. <laughs> Bak. Bak bak bak. Bak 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 bak.
Hala hemen kendime en kralından bir vizyon kürkü alacağım.
Hı, doğru be. Yani lüküs arabamıza bu kıyafetlerle giyecek değiliz herhalde.
Tabii.
<laughs> Doğru.
Ne arabası be? Arabamız var sanki bizim.
Valla şimdilik yoktur ama bu paralarla o da olacak inşallah.
İnşallah.
Delirdiniz mi be? Verin şu paraları, verin.
Aa.
Bir kuruşuna bile dokunmayacaksınız bu para.
Aa, niye baba ya?
Bu para Aliş'e çıktı. Bir tek Aliş harcayabilir istersen.
Lan şu işe bak be. Bir çanta dolusu para vardır evde. Beş kuruşunu harcayamayız be.
Bir tek şey izin var.
Nedir o?
Ne?
İsterseniz pembeyi buraya çağırıp kendisiyle kafa bulabiliriz. Yani bir sosyal aktivite olaraktan ya.
Harika olur be, ben hemen arayayım.
Ara. Ben de güzel bir oyun hazırlayayım kendisine.
Alo buyurun canım, Pembe Hanım'ın malikanesidir.
Pembe, kız benim Menekşe.
Ee, ne var kız? Ne istersin, ne rahatsız edersin beni?
Şimdi abim rica eder. Der ki acaba bize kadar gelebilir mi? Çok mühim bir mesele için sana danışmak ister. Hani senin kafa çok çalışır ya ondan.
Doğru.
Zehir gibi kafa vardır bende maşallah. Madem öyle çok mühim meseledir. Gelelim bari. Haydi canım, hoşça kal, güle güle. Kız, Sultan kalk bakalım. Şu sahte romanlara bir uğrayalım. Bana bir şey danışacaklarmış.
Başına anacığım.
Eh. Kız bana bak. Ferhat'ı göreceğim diye sevineceksin. Boşuna sevinme, seni yanına bile kumama. Hadi yürü. Hadi hadi yürü. Haydi.